Ağzı bağlı hayvanın hakkı yeyilmez. Her şey yeyilir, kul hakkı, yetim hakkı, hayvan hakkı yeyilmez. Hala hayvan hakkı. Ağzı dili yok ki sana diye ki bunu bana böyle yap. Ama ben Allah'ın hakkını yapıram. Hayvan hakkından çalmadım, verdiğine şükür. bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Karakaş köyünden, Merkez Karakaş köyünden. Ee, e, yirmi yıl işçilik yaptım. Ondan sonra kendime dükkan açtım. Halen de devam ederim. yetmiş beşten, bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra kendime dükkan açtım. Hala da e, devam ederim. Asıl adım e, Maksut'tu. E, gürbüz çocukluğumda gürbüz olduğum için Tosun koymuşlar. Öyle halen de Tosun. Tosun emi söylüyorlar bu muhitte, yani Kars civarında. E, Kars civarında hep Tosun emi söylüyorlar. Öyle de devam ettik gidiyoruz. bin dokuz yüz elli üçte doğdum. altmış üçte ben dedemin yanında körük çektim. Ondan sonra da körükten sonra ceryanlı e, körük çıktı. Ondan sonra da çekiş vurdum. Çekiş vurduktan sonra da askere gittikten sonra da o zaman da nalbatlıktan anlıyordum. Bir e, çakırdım. O zaman öküz at çakırdım. Ondan sonra askere gittik geldikten sonra kendime dükkan açtım. yetmiş yedide, yetmiş sekizde. O, halen de öyle devam ederim. Dükkanım var. Vallahi bir kere atın altında kaldım. Anlatabilirim. İyi Allah kurtaran Allah kurtardı. Kaldım atın altında. At çok kabaydı. Nasıl olsa direğe bağladığımız zaman üstüme yattı ama kurtaran Allah. Aha, o ilginç olan odu. Başka da Allah şükür bir kaza geçirmedik. O şekilde devam edirik hala. E biz görürsen bir çiviye bir çekiç. Usta var, usta var ile. Tane tane vurmak yok. Benim elimde bir at çakmak beş dakika. Bir bardak su. Ama ona göre yonuram. Yani öyle baştan salma yok. Allah'ın hakkını yapıram. Ağzı bağlı hayvanın hakkı yiyilmez. Her şey yeyilir. Kul hakkı, yetim hakkı, hayvan hakkı yiyilmez. Hala hayvan hakkı. Ağzı dili yok ki sana diye ki bunu bana böyle yap. Ama ben Allah'ın hakkını yapıram. Hayvan hakkından çalmadım, verdiğine şükür. Olur sanattı. Sanata pazarlık olmaz. Bir şeyler fazla alırız. O da biz sanatkarız yani, anlatabilirim mi? O fazlayı almasak biz geçinemezdik. Mesela elma armut satmırız ki yani ne dediğimi anlıyorsan günde bir ton iki ton bir şey satar. Elemeyi. Mesneğe o zaman deri körük vardı. bin dokuz yüz altmış yedide.
Dedemin yanı, annemin babasının yanında çalıştım. Deri körük vardı o zaman. Böyle elektrikli ceryan şeyi yok idi körüğü. Biz bunu hava kompresörü, kompresörüydü. Körük söylüyoruz bunun adı körüklüdü. Körüktü bizim için geçerli. Ondan sonra e, çekiş vurdum. Ondan sonra at taktım. Ondan sonra da askere gittim, geldim, dükkan açtım. Bu şekilde devam ederim. Vallahi gene fire veririm. Gene fire veririm, olur. Haşa Allah yapısı değil, kul yapısıdır. İnsan bazı şaşırır. Yüzde bir. Yüzde bir fire veririm. At çaktığım zaman mıh değil. Ama bilirim. Tekrar çekirim. Tabi o sorun bitir, aksamak sorunu bitir. Usta olduğum zaman da ömür bitti. De yapacak bir şey yok ki. E, e, yetmiş iki yaşındayım daha bundan sonra. Yapacak bir şeyim yok. Vallahi değişecek, yani nalbant işi bitti. Yani anlayacağın değişen bir şey de odur. Bitti. Nalbant işi bitti. Mesela sonradan bu simental mallar çıktı. Onları mesela arka ayaklarını boğaların hayvan aşıladığı zaman arka ayakları zahmet çekir. Hemen aksıyor. Onlardan ben anlıyorum. E, veteriner yapmadığı şeyi ben yaparım yani. Anlıyorum. Yani yüzde doksan kurtarma imkanım olur yani. He. Ne kadar hayvan tırnağında sorun olsa ben onu yaparım. Ama bilekten olana ben bir şey yapacak işim yok. Eğitim bu, her şey değer çıktı, balya makinesi çıktı. Daha at kullanan yok ki. At kullanan yok. Ben eskiden mesela her köyde yirmi beş otuz tane, sekiz yüz yedi yüze yakın at çakırdım. Şimdi yüz yüz elli bu kadar. O da olarsa, o da olarsa. Ne bileyim yarış filan için olursa çakırık, yoksa koş için yok ki.
Koşmaya, atı koşmaya gerek yok. Vallahi bizim deyirəm ya, değişen bir şey yoktu. Nalbatlık olarak değişen bir şey yok. Aynı nal, aynı çivi, yani değişecek bir şey yok. Bizim burada aynı şekilde devam eder. İyiler iyiydi, kötü de kötüdü. İnsan ayırt edemezsen ki. Zaten yine de eskiden de aynı iyiler iyiydi, kötü de kötüdü. Kötüye bir şey yapacak yok, işin yok. Kötü zaten. Ya ben mesela e, usta oldum, o yani usta olarak tam oldum ama bir gece kalktım düşündüm, kalktım ki ama ömür bitmiş. Ömür bitmiş, daha yapacak bir şey yok. Nalbatlığı mı kaldı? altmış yıldır vur ha vur, vur ha vur. Yapacak bir şey yok. Biz yenildik daha yani.